ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. AgroTech hakkında konuşacağız. Pasifik Donanım hakkında konuşacağız. Marbl hakkında konuşacağız. Onur Yüksek Teknoloji hakkında konuşacağız ki bugünün güzel performans gösteren kağıtlarıydı bunlar arkadaşlar. Moody's Kredi Derecelendirme Kuruluşu'nun çifte not artışıyla birlikte birçok kağıt bugün yeşildi. İyi performans gösterse de arada tek tük kırmızı olan kağıtlarımız da vardı arkadaşlar. Ama genele yaymak gerekiyor bunu. Kredi Derecelendirme Kuruluşu'nun yapmış olduğu not artışını genele yaymak gerekiyor. O yüzden azıcık böyle uzun vade yatırımcı gibi hareket etmek, davranmak gerekiyor arkadaşlar. Gri listeden çıkmış olmamız ve kredi derecelendirme kuruluşlarının not arttırıyor olması uzun vadeye yayarak arkadaşlar güzel günler getirecektir Borsa İstanbul'a. Şimdi yarına odaklanacağız. Yarın e, Türkiye Merkez Bankası arkadaşlar Temmuz ayı faiz kararını açıklayacak. Yarın saat ikide. Yani saat ikiye odaklanacağız. Yarın e, bir tık bir nefes pozitif geçirebiliriz yarın da arkadaşlar. Biliyorsunuz A B D'den gelecek olan Fed'in faiz indirimi olmadığı sürece bana göre Merkez Bankası da faiz indirimi falan kullanmayacaktır. Pas geçmeye devam edecektir diye düşünüyorum ben. Ne zaman ki Fed faiz indirimine gider, o zaman Merkez Bankası da faiz indirimi kullanabilir. O zamana kadar pas geçmesi de beklentiler dahilinde olduğu üzere bir nefes pozitif hareket aldırabilir Borsa İstanbul'a diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle baktığımızda biz Borsa İstanbul'da on bir bin doksan ikinin üzerinde yatay pozisyonumuzu hala koruyoruz. Dediğim gibi yarın saat ikiye odaklanacağız arkadaşlar. Yukarı tepki bulabilmek için zirvemize yakınız. on bir bin doksan ikinin üstünde olduğumuz sürece sıkıntı yok diyebilirim. Perşembe günü de arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nden büyüme verileri açıklanacak. Perşembe günü de önemli. E, yarın da önemli. Perşembe günü de önemli. Yani bu hafta biraz böyle hareketli, heyecanlı olabilir. Arada da e, pala yani piyasa yapıcı ensesi kalınlar arkadaşlar oyun çekme çabasında olabilirler. Ona da e, şey yapacağız. Tabii bunu da değerlendirmemiz gerekiyor ki e, aşağıda dip noktası olarak on bir bin doksan ikinin altına düşmediğimiz, bunun üzerinde takıldığımız sürece arkadaşlar sıkıntı yok. En nihayetinde yatay hareketlilik gelebilir. Biraz kar satışı, kar realizasyonu olarak değerlendirebiliriz. Akabinde yukarı doğru tepki bulma çabasına gireceğiz Borsa İstanbul'da. Ki e, bu şeyde bizim yani diğer ülkelerin şeylerine, borsalarıyla karşılaştırdığımızda bizim aslında bugünlerde on beş binlerde olmamız gerekiyor. Bizim borsamız biraz gerilerde kaldı diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden e, toparlama sürecine girecektir. Biraz her zaman söylüyorum, azıcık uzun vade yatırımcı gibi sabırla beklemek gerekiyor. Yarın da saat ikide e, Merkez Bankası'ndan gelecek verileri takip edeceğiz arkadaşlarım. Evet, şöyle hemen Agrotech'le başlayalım.
Bugün AgroTech tavan çekti arkadaşlar ve son fiyatını on dokuz lira doksan bir kuruşa getirerek yatırımcılarını bir nebze e, sevindirdi diyebiliriz şöyle. E, zaten e, bakıldığında daha öncesinden de e, hani Moody's'in e, not artışına neredeyse yüzde yüz gözüyle bakılıyor arkadaşlar demiştim ve çarşamba günden ben yüz tane ekleme yapmıştım arkadaşlar. Dedim ki e, bu e, not artışını Perşembe Cuma fiyatlayabilir, erken fiyatlayabilir, kesin gözüyle bakılıyor diye ben sonradan aldım bu yüz taneyi e, pazartesi günü satabilirim demiştim. Pazartesi günü gelecek tepkiyle birlikte. Çarşamba günü tavan çek, şey, Perşembe günü tavan çekmişti. yüzde on. E, Cuma günü yüzde iki buçuk yükseliş gösterdi. Bugün yine tavan çekti. Bugün yüzde yedideyken o sonradan ekstradan eklemiş olduğum yüz lotun altmış tanesini satıp onun karını aldım, kenara koydum arkadaşlar. Yarın aşağı doğru düzeltme hareketi yaparsa eğer o çıkarmış olduğum lotla aşağıdan tekrar yeniden ucuz mal kapmaya çalışacağım. Ama yukarı doğru devam ederse de elimdeki lotla kazanmaya devam. Yani her iki yönlü de kazanmak istiyorum. O yüzden elimde kalan lotla yukarı giderse kazanacağım. Aşağı giderse de çıkarmış olduğum lotla aşağıdan ucuza mal kaparım. Daha fazla lotum olur. Böylece yine kazanmış olurum arkadaşlar. Evet, şöyle şimdi baktığımızda şurada on sekiz doksan puanın üzerine çıkmayı başardık. Gerçekten arkadaşlar çok iyi toparladı. Çok iyi performans gösterdi diyebiliriz AgroTech için. Şurada bundan sonraki şu tepe noktasını e, baz alacağız arkadaşlar. Burayı kırabilirsek ondan sonra artık yüzümüz yukarıda diyebileceğiz arkadaşlar. Şuraya bir tane çizgi çekelim şöyle. Aha da şurası arkadaşlar. Burayı e, kırmaya çalışacağız. Şu tepe nokta zirve yapmış ya, daha önce dirençle karşılaşıp tekrar aşağı dökülmüş. Bu direnç noktasını kırabilirsek arkadaşlar ondan sonra bir hayli yukarı doğru yol alma ihtimalimiz var. Ama burada bir kez daha dirençle karşılaşıp ufaktan bir düzeltme hareketi çekebilir. Akabinde toparlanmaya gidebilir. O yüzden dediğim gibi can sıkmadan azıcık uzun vade yatırımcı gözüyle bakmak gerekiyor. Eğer çok yukarı kâra çıkmışsanız ufaktan benim gibi böyle karınızın bir miktarını kenara çıkarıp aşağı dökülmelerde de aşağıdan ucuza daha fazla lot kapabilirsiniz ucuz alacağınız için. Şimdi şöyle bakacağız arkadaşlar. Yarın e, buraya bir tane etiket koyalım. Yarın bu noktayı bir e, deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen fiyat etiketimizi şuraya yapıştıralım. Tam e, denk getirmeye çalışalım. Evet, yirmi lira kırk kuruş arkadaşlar. Bu yirmi lira kırk kuruşun üzerine atma çabası artık hedefimiz bura. Burayı yukarı çıkabilirsek arkadaşlar ondan sonra şurada direnç noktası, burada direnç noktası diyeceğimiz bir yer kalmıyor önümüzde. Ta yukarıda yirmi altı otuz sekizlere doğru hareket alabiliriz arkadaşlar. Yarın dediğim gibi şu yirmi kırkın üstüne çıkma çabası göstereceğiz yarın Agrotech'te. Evet, şimdi diğer kağıdımız Pasifik Donanım'a göz atalım. O da yüzde dokuz nokta doksan yedilik bir, o da tavan çekti arkadaşlar. Son fiyatını seksen dört lira kırk kuruşa getirmeyi başardı Pasifik Donanım. Şimdi Pasifik Donanım'ın grafiğinde arkadaşlar daha öncesinden konuşmuştuk. Şurada sanki bir çanak hareketi var arkadaşlar diye. Şurada hemen çizelim. Şu tepe noktasıyla arkadaşlar şurada bir e, sanki çanak çizemedim. <laughs> Çizemedim. Şöyle bir çanak e, görüntüsü var demiştik arkadaşlar. Buraya bir tane şu aşağı doğru tekrar kırmızıyla dökülmüştü ya. Sanki kulp yapma çabası var gibi. Kulp yapabilir arkadaşlar demiştim. Yani dibe indiğimizde açılışla birlikte yukarı doğru hareket alabilirsek o zaman burada bir tane kulp oluşturmuş olacağız. Yukarı doğru güçlü bir tepki alabilir, tepki gösterebilir arkadaşlar diye konuşmuştuk. Buradaki çanak hareketini arkadaşlar şu, şey yapalım şöyle. Evet, şu çanağı tam şey yap oturtamadım yerine. Ha şöyle arkadaşlar, kulp hareketi de bir tık kenarda olacak. Evet, yani şu çanak hareketine bir tane kulp yaptı arkadaşlar. Hemen üstüne çıktı. Tavan çekerek buradan yukarı tepki bulma çabasına gireceğiz. Bakalım e, çanak kulp hareketi e, çalıştığı zaman yukarı güçlü tepki gösteriyor genelde arkadaşlar. Burada da bir çanak ve kulp hareketi oluşturmuş görülüyor. Bakalım yukarı doğru güçlü bir tepki alabilecek miyiz? Yarın da saat ikiyi Merkez Bankası'nın Temmuz ayı e, verilerini e, gözetleyeceğiz. Faiz kararına bakacağız arkadaşlar. E, o verileri de beğenirse yukarı doğru tekrar yeniden yani doksan liraya doğru hareket alabiliriz arkadaşlar. Gerçekten Pasifik Donanım iyi performans gösterdi diyebiliriz. Şöyle arkadaşlarım, evet. E, burayı yukarı doğru atmayı başardı. seksen iki kırk beş. Yalnız bir tane bağımsız barımız var. Henüz tam olarak attık diyemeyiz. Dediğim gibi e, ama şurada görüntü olarak çanak ve şurada da ufak bir kulp hareketi oluşturmayı başardı ki zaten şu kırmızı aşağı indiğinde buradan tekrar yeniden yukarı dönebilirsek e, çanağa kulp oluşturmuş olacağız demiştik. Oluşturduk. Bakalım arkadaşlar, iyi bir tepki alma çabasına girebiliriz ki yarın veriler de iyi gelirse arkadaşlar dediğim gibi hem Borsa İstanbul yukarı tepki alır hem de Pasifik'te yukarı tepki bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Marbl yüzde altı nokta doksan iki oranında bir yükseliş performansı göstererek son fiyatını on altı lira seksen dört kuruşa getirdi arkadaşlar. Gerçekten o da çok iyi performans gösterdi diyebiliriz. Şöyle baktığımızda on altı lira sıfır yedi kuruş üzerinde arkadaşlar yatay bir pozisyon e, almışken aşağı doğru bir tepki almıştı ve e, ben e, şu yükselen trendin üzerinde olduğumuz sürece sıkıntı yok arkadaşlar demiştim ve on altı sıfır yediyi bir kez daha test edebiliriz yukarı doğru. Önemli olan bizim için yükselen trend çizgisi şuradaki, onun üzerinde kalmak demiştim.
Ve buradan bulunduğu yerden arkadaşlar güçlü bir tepki aldı. Hem on altı sıfır yedinin üzerine çıktı hem de yukarıdaki arkadaşlar on altı elli beş seviyesinde üzerine çıkmayı başardı. Şurada e, dirençle karşılaştı. O e, direnç çizgisini arkadaşlar şurada göreceğiz. Evet, şuradaki tepe noktasını görüyor musunuz? Aşağı doğru düşeni kırdıktan sonra yukarı doğru hamle yaptığında dirençle karşılaşıp tekrar yeniden aşağı dökülmüştü arkadaşlar. Burası bizim için önemli bir nokta. on altı elli beşin üstünde kalma mücadelesi vereceğiz yarın. E, saat ikide gelecek olan e, Merkez Bankası faiz kararıyla alakalı da yukarı tepki bulabiliriz. Şimdilik bizim için önemli olan, bakın şurada geniş bir çanak hareketiyle birlikte yukarı doğru hamle yapmışız arkadaşlar. Şu tepe noktasını yukarı doğru kırmak olacak hedefimiz yarın arkadaşlar. Yani bu tepe noktası kaç liraymış? on altı seksen yedinin üstünde kalma mücadelesi vereceğiz. Marbl'de e, gerçekten iyi performans gösterdi, iyi toparladı diyebilirim. Şimdi Onur Yüksek Teknoloji yüzde beş nokta yetmiş dört oranında bir yükseliş performansı gösterdi ve son fiyatını yetmiş dokuz lira yirmi kuruşa getirdi arkadaşlar. Onur Yüksek Teknoloji'de de e, grafiğimize baktığımızda bir çanak e, hareketi çekme çabası içerisinde arkadaşlar diye konuşmuştuk. Şu çanak e, şeyini katmıştık. Şurada arkadaşlar aşağı doğru böyle bir ayrılmıştı çanak e, çizgisinden. E, tekrar yeniden buradan bir e, yukarı hamle yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar dedim. Yani ufaktan bir kar satışı geldi. Normal ve biz buradan tekrar yeniden yukarı doğru tepki bulma ihtimalimiz var. E, çanağı devam ettirebilir arkadaşlar diye konuşmuştuk. Ve geldi arkadaşlar, gerçekten şöyle yukarı doğru hamle yaparak e, adeta bir çanak hareketi oluşturdu diyebilirim. Yani şöyle bakın, şu çizgiyi biraz kenara alalım. Evet, şöyle baktığımızda arkadaşlar güzel bir e, çanak formasyonu oluşturdu diyebiliriz. Aşağı doğru kırmızı bir çizgi çekti ve e, arkadaşlar burada kulp oluşturma hareketi için aşağı doğru çekilme yapmış da olabilir. Yani şuradan aşağı doğru kırmızı çekti arkadaşlar. Şöyle ufaktan bir kulp hareketi oluşturma mücadelesi vereceğiz. Burada da arkadaşlar Onur Yüksek Teknoloji'de de gerçekten iyi performans gösteriyor diyebilirim şu ana kadar. Kağıtların hepsine baktığımızda hepsi yukarı doğru güzel performans gösterdiler. Tekrar yeniden yüzlerini yukarıya döndüler diyebiliriz arkadaşlar. Artık bundan sonra önümüzdeki günlerde gelecek olan verileri gözetleyeceğiz. İşte yarın e, Merkez Bankası'nın faiz kararını gözetleyeceğiz. Saat ikide Perşembe günü A B D'den gelecek olan büyüme verilerini e, gözlemleyeceğiz. Aynı zamanda kredi derecelendirme kuruluşlarının yapmış olduğu not artışlarını da önümüzdeki günlerde zamana yayarak arkadaşlar yabancı yatırımcı e, hızlanmasıyla birlikte Borsa İstanbul yukarı iyi tepki alacaktır. Azıcık dediğim gibi uzun vade yatırımcı gibi hareket etmek gerekiyor. Biraz olayları e, izlemek gerekiyor arkadaşlar. Kağıtlar e, yukarı doğru genel anlamda birçoğu hareket almış durumda. Artık yeniden ufak ufak umudumuz yeşermeye başladı diyebilirim açıkçası. Konuşacaklarım, <laughs> anlatacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi kişisel görüşlerimden ibaret.
E, herkes kendi parasından, kendi portföyünden, kendi hareketlerinden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.